Valorant'a geri döndüğümden beri ilk defa maçıma Immortal geldi arkadaşlar ve güzel sert bir maç oldu. Seyir zevkinin yüksek olduğu bir maç oldu. Epik vuruşlar da ortaya çıktı. Bu videoyu keyifli izleyeceğinizi düşünüyorum. Gameplay kısmına geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli seyirler. Çok taktik yok değil, hiç taktik yok ama sadece bir side'ı belirleyeceğiz ve ağırlık vereceğiz.
Bu ne abi? <laughs>
Haydi.
Adam burada yakın kesin bak.
Tamam, bekliyorum.
Çıkamayız orada, bekliyorlar.
A main hızlı oynamayın.
Sova'yla Jet burada.
Top mid öldü.
Oy.
Kanka bir anda sattım seni.
Ananı geçmiş ya. Bir tane daha var.
Evet, vuramadım.
Öldü.
Sol yakın. Aynı şeyi yine yaptı. Mid açıldı bu arada. Vursanıza da çıkıp dördün üçünüz.
Oğlum hepsi burada.
Geri çekilin biraz.
Mete Otlam var benim de.
Bir öldü pushlayan.
Oha.
Dur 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 sakin.
Helal oğlum.
Bravo. Nice oğlum.
Bravo.
Lewu arkandayım Lewu.
Chamber Link'teydi.
Vuruyorum abi şuraya. Abi.
Aa oğlum.
Iy, ıy.
Ya abi iki mid iki mid yetmiş dört chamber. Hele bir tane daha bir tane daha bir tane daha.
Vurdum chamber'ı.
Bir tane onda vardı. Bir tane daha.
Yedi benden bayağı. Öyle abi.
Bravo oğlum.
Öbürü de base olabilir abi. Base'e dikkat. <laughs> Bir daha görüm izle beni.
Kör oldum.
Base öldü.
Bravo beyler.
Özür dilemek isterdim ama tuzağım yok edildi.
Mehmet yukarı doğru bir körüm var mı şurada buradan?
A açıldı.
A açılıyor.
A açıldı.
Yok bura.
Af B var.
Tamam gel gel gel. B'ye doğru yönelim.
Spikes'ın bu arada.
Yürüdü sayda.
Çözmez herhalde.
Soldan çıkar reis.
Bravo oğlum.
Madem oynamak istiyorsunuz,
Hep beden atıyor zaten, nasıl mantıklı?
A main, Sova Jet bir şeyler var.
Burada burada.
Bence bir şey diyeyim mi? A iki var şu an biliyor musun? Viper. Ben...
Kapandı mid şeyi.
Hadi yoluna.
Çok güzel. A girelim bence.
Ultim hazır.
Bence A girelim.
One more.
Dön.
Ama o da Şerif. A iki tane daha var.
Oğlum nasıl? Niye sola geçmedi ya? Mehmet bu körünü kanka kullanma, tamam mı sen?
Pardon beyler bomba için.
Sağ yakın, sağ yakın.
Sekmedi. Sekmediğini gördünüz.
Helal.
Iiii.
Eee Pusacağım.
Oğlum çok berbatsın Mehmet.
Biri side'da, biri side'da.
Pusacağım.
Hepimiz orada gözüktük diye.
İkisi mi? İkisi de mi burada?
Okay.
Bir şey diyeceğim.
Mehmet.
Viper neredeydi?
Viper A
Arkasında mıydı?
Ha.
side'da.
Tamam gördüm.
Yakına geçmiş, yakına geçmiş.
Allah pardon beyler. Pardon beyler. Allah kahretsin.
Reflexiz abi.
Fena timing yakaladım.
Kaybettin.
B'ye dönebiliyor musun?
Bu arada bir şey diyeyim mi? B'ye dönebilirsiniz aynen.
Bir dakika <laughs> ping var.
Dönmüş sola dönmüş de. Bir de dikkat.
Sova base'de. Ah lan, ok gibi oynadım. seksen.
Ya.
Okey, ben şurayı kendim ultlayayım o zaman. Sentinel olarak. Siz beyler şey, Reis side'a yanaşsana abicim sen de. Adamlar flash'la koşacak direkt.
Çok pardon abi hemen.
Üstte lan sanki.
Gir gir kay.
Üste üste.
Hadi abicim.
Giriyorum abi şimdi.
Bravo oğlum.
Nice.
Ve arkaya bakmayın, boş.
Gene önüne attım kanka. Bura var, city var, city var.
Burada burada.
Wall açacağım iki saniye sonra.
Kanka yok, ping çok fena şey yapıyor ya.
Lan.
Ayakta kalan son oyun.
Hı.
Yarraydık beyler.
Hepsi orada. Sen çeksin.
Jett A W P yakın alabiliyor. Flash'la çıkın.
Spike.
Yani şuradan flash at. Drone, drone açtım midden.
Jett'i vurdum.
Ananı avradını öldüreyim.
Değildin.
İki vurdum, gel.
Çok yavaşsın.
Ya mid geldi.
Gekko side default.
Tek o tek. Mid'den destek geldi. Double door'a kapalı oynayın.
Spike A'da düştü.
Geldi içeride double door.
Bir düşman kaldı.
One more double door.
İsteme. Helal lan.
Çok iyisin oğlum be. Bravo Memo.
Ultim de var. Bir şey
Oğlum almadınız ki bana.
Ha,
Görevleri var mı?
taramalıyla değişecek var mı?
Bol şans dostum.
iste atsana. Burak Burak atsana Burak.
Ulti kullanayım diye.
Burak Burak.
Burak silah atma lan.
Mersi.
Burak.
Attım.
Nice.
Aldım trade. Girelim abi hızla.
Go.
Gel.
Ben de aldım.
Gir gir B'ye gir.
Sen... Aa üstün üstün Mete.
Bir düşman kaldı.
Oğlum vuramıyorum. Yok kanka mermi gitmiyor. Kıracağım şimdi mouse.
Oo,
Ne?
seksen vurdum.
çocuk çok iyi oğlum.
Abi seksen vurdum ya.
Bravo.
O P O P O P. Arkada backside adam.
Abi sana ne vurdu çocuk?
Bu arada ga ben burada
Ölüyorsak böyle ölelim be oğlum. Sentinelim de beyler. Chamber'ım ben. Daha iyi tek tutmayayım amına.
B gelirse sıçırtacağım.
Burası gayet uygun.
A var.
Tuzağımı buldular.
Trap'imi kırdı.
Abi mid geldi, mid geldi, mid geldi.
Tamam.
Q geldi mid'e. Oyna bu arada direkt. İki mid
Mid
Öldü o.
bir tane daha.
geçmiştir.
Side öldü. One more side elli beş.
Bir tane daha var.
Spike A'da düştü.
Mid'e vuracağım.
Ya amına koyayım. altmış vurdum. Biz ikisi side.
Alırız bey, alırız kanka, sıkıntı yok.
Yana gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya, of.
Spike yerleştirildi.
Önünde sağında hemen.
Bir düşman kaldı.
Side'da backside. Ha pikledi lan.
Gördün sanki ha ayağını.
otuz vurdum ben de.
Evet evet pikledi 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 pikledi.
Bekledi o.
Sola geçecek o. Nice
Helal oğlum
Nice.
lan.
lan.
Bravo lan sana.
Şerif var solda. Şerif var, şerif var.
Bravo lan sana.
Çok önemli pistol beyler.
Bravo lan.
Alırız alırız, sıkıntı değil.
Şurada şerif var bak.
Bir hediye.
Mid dolu istediğiniz zaman söyleyin.
Var bura. A var.
Dink attım lan Chamber'a.
Girdi.
Eğer A site'dalar an itibarıyla.
Ay girmedi. Ay içinden geçiyorlar şu an kanka. Ay geçtiler.
Lan site might her yeri ele geçirmişler beyler.
Spike yerleştirildi.
Ya sol.
Öyle kanka.
Ayakta kalan son
yüz
Nice oğlum.
oyuncu.
bir yedi ya sol yakın.
Aa, mermim bitti. O ikin, üçüncüyü
İyi lan, iyi bonus, iyi bonus.
N T deriz.
alamadım. Sanki skill kullanmaktan biz skill kullanmaktan çekiniyor gibiyiz biraz savunma yaparken.
Dora çok da iyi olmayan bir trap bıraktım.
Drone ha drone.
Ya abi yürü git ya. Chamber nesin sen kanka?
Kör üç.
Vurdum bir tane de gel bir de bana sor ya.
Mehmet arkan yine Mehmet.
Biliyorum biliyorum.
Beyler çok yalnızım adamına koyayım be.
Helal. Neyse en iyi.
Şerif olmasa var ya.
Bir mid var, mid var.
Yerleştirildi.
Bir tane garanti mid var.
Tükürdü bana.
Ya. Ben A başlıyorum ya beyler.
Bence bu Chamber'ı öldüreceğim ben ya.
Önce hangisini avlasam?
Bir dahaki tur B'ye geçeceğim.
Mid'de trap'imiz yok.
Oyun neresi? A mı yine be?
A var.
Ben Spike'ı koruyalım bence.
Spike A'da düştü.
Yapabilir miyiz?
Burası iş görür.
Yapamadık.
Oğlum bu ne ya?
Jett deşledi.
Bravo. dörde üç yüz beyler. Full focus.
Bir düşman kaldı.
Bravo oğlum.
Burada yakın.
Ya bak yine bana böyle çakıyorlar. Abi delireceğim ben şimdi ya.
Delirme, sakin ol. Bravo.
Spike yerleştirildi.
Ya. Sola geçti Viper. At oraya, orada adam var.
Bir tane daha var.
Vuramadım ya.
Nice abi.
Vurdum onu.
İstiyorum.
Biri backside gördün mü Mete solda?
Biliyorum.
Sol mu? Şu dip mi? Bana bak.
Yok orada değil, onun sağ.
İyi nişancıyım.
Bir düşman kaldı.
Abi sağ yakın şurada.
Ulti de ulti de ulti de.
Ayakta kalan son.
Sağ yakın seksen.
Nice.
Nice abi be.
Bravo, bravo,
Ne oluyor lan? Bitti mi?
Bitti abi.
bravo.
Muhammed abi adam arıyor vurmaya.
Lewu kaldırınca bitmiyor ereksiyonu.
Vallahi beyler adam gönderin amına.
Bitmiyor ereksiyonu bu adamın.
Üzgün.
<laughs> Muhammed abi ele aldı, hala adam arıyor.
Bugün ışık gösterisi.
Vallahi beyler.
Işınlayıcı hazır.
No problema, no problema. It's fine. Beyler benim ulti açtığım yere hiç yapmayın ya.
Madem oynamak istiyorsun. Burası gayet uygun.
Vurdum sniper'ı.
Drone var.
Oy.
Drone yine. Var ha.
Gidin gidin.
Mid var abi.
Skor çok yakın bu arada. Salmayalım.
Double door öyle.
üç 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 üç.
Şuraya.
Sıçtı.
Abi tek attı Jett A main'de üç kişi. Son üç gözüktü A main'de. Jett eksi kırk.
Bir düşman kaldı.
Bravo oğlum.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha. Sağda. Ay ay.
Bu iş bu kadar.
Bravo abicim.
Gap mid, dikkat edin bir de.
Mid çok sıkıntıya sokuyor bizi abi.
Evet, hep öyleydi bu arada.
Var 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 koşuyor.
Ama
Deli lan bu.
Bir tane daha. Drone kıracağım diye öldüm.
Bravo. Kapan istiyorsan. Yapabiliyorsan. Abi bitmiyor utility'ler.
Mehmet abi dur.
iki A main. Bravo oğlum.
Spike A'da düştü.
Bir daha öldü.
Lurk'te büyük ihtimal.
Bir düşman kaldı.
Ya burada. Burada burada işte lavuk burada ya. <laughs> Tilt oluyorum buna ya.
Her yerde adam bro. Ama ben de
Helal abi.
G G.
bravo.
fena değilim bugün.
Savunucular kazandı.
Zor maç da ha.
Işınlayıcı.
Lobide bile var yani F P S kaybı.
Oğlum maça bak beyler, karşı immolar <clears throat> falan ha. Şşş.
Ben bir bilgisayarından başlatıp geliyorum ha.
Oo, Elo tank tokatlamışız abi.
Kanka Yüce Diamond Immo. Lobiye bak.